BARIŞ BRA! Merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında harika bir video ile bulunuyorum. Bugün tam tamına dünya altıncısını üçledim arkadaşlar ve duvarları bile beyazdı. Çok sağlam bir köydü. Gerçekten beni üç, üçlemek için çok zorlandım. Normalde Efsane Lig'de iki yıldız bile çok iyidir ama üç yıldız gerçekten muhteşem geldi. Hemen sizlere onu tekrarını açmak istiyorum ve hemen izleyelim sizlerle birlikte. Arkadaşlar bir de Japon. Japon oldu mu ben çıldırıyorum. Evet, Japon olması gerçekten beni çok mutlu etti. Ee, böyle Japonları her zaman üçlemek istiyorum. Şimdi gördüğünüz gibi burada standart madencileri kenardan at, içeriden atıcıyla gir taktiği yaptım. Madenci basıyorum çünkü e, kara iksir katmam lazım. Hala hero'larımı kırk beş yapamadım. kırk üç kırk iki şu anda. Ama çok iş yaptı. Bakın şu noktaya dikkat edin. Zıplamayı koyduktan sonra öfkeyi basıyorum ve büyük koruyucuya öyle bir anda bastım ki arkadaşlar. Tam dev bombalar patlamadan bir salise önce ve iki cehennem kulesi de işledikten sonra e, tam büyük koruyucu bittiği anda da buzu attım ve içeride ikinci öfkemi kullandım. Bakın bundan sonrası çok detaylı izlenmesi gereken bir durum. Çünkü iskelet büyüsünün ne kadar iş yaptığını sizlere göstereceğim. Bu arada hem de deprem büyüsünü kullanmadan üçledim. Yani bir büyüde eksiktim. Orada altı tane e, bombayı bir tane madencimiz buldu ve kraliçe çok az zarar gördü. Şimdi ortadaki beyaz duvara ne kadar takıldığıma dikkat edin. Ve lav tazısı hala yaşıyor. Yani klan kalesi falan da full. Şimdi kraliçem burada büyük büyücü kulesini aldıktan sonra bomba kulesine doğru ilerliyordu. Bomba kulesine giderken kraliçeme basamazdım. Şimdi bomba kulesini aldıktan sonra iskelet büyümü attım ve hemen topu resmen top ederek e, oradaki onu hallettim ve hemen okçu kulesine yönlendirdim. Şimdi okçu kulesini de hallettikten sonra en büyük şansımız aslında şifacıların golemi tanklamasını, devamlı golemi doldurmasını hiç sevmem. Hatta nefret ederim. Ama burada golemi öyle bir tankladı ki şifacılar arkadaşlar. üç şifacı hiç öldürmedi golemi ve golem öne geçti. Barbar kralımızı kaybettik ama golemin öne geçmesi muhteşemdi ve iskelet büyümüzü e, sadece dışarıdan attığımız için, içeride olduğu için tuzaklarda iskelet büyüsü de hiç etkilenmedi. Zaten küçük bombaları da bulmuştuk. E, işte her türlü tuzağı da bulmuştuk. Bakın iskeletler tam içeriye girecekti ki kraliçe halletti ve iskeletler yeniden dışarı döndü. Golem bu saatten sonra tanklanmasa bile iki tane savunma karşısında ölmeyeceği için harika bir şekilde rahat bir üç yıldız geldi. Yaklaşık bir dakika vardı daha savaşın bitmesine. üç yıldız almak bir Japon'dan, dünya altıncısından benim için çok önemliydi. Yani Efsane Lig'de hero'larım olmadan buraya kadar geldim ama şimdi hero'larım varken çok iyi işler yapacağımı biliyorum.
Ee, arkadaşlar çok e, zorlu geçiyor bizim için sezon. Ee, ben size birazdan bu hesaptan bir savaş daha yapacağım. Ama önce e, size bir Pekka savaşı daha yapmak istiyorum. Evet oyun severler, Pekka etkinliğinde böyle bir taktiği size yapmak istiyordum. Ee, biraz geç kaldım ama yine de yapmak istiyorum. Ee, bu taktikle başarılı olabileceğini düşünüyorum. üç Pekka bastık. on yedi atıcı, bir golem, iki şifacı, bir de ve kaleye madenci aldım. Ee, çok değişik bir taktik olacağını siz de görebiliyorsunuz. Evet oyun severler, bu köy bana çok ideal geldi. Ee, bence bu köyden de güzel bir savaş sonucu elde edebileceğiz. Şimdi bir Pekka beşimizi buradan, öbürünü buradan atıyorum. Şimdi onu attıktan sonra hemen durmuyorum. Şuradan bir golemimi atıp arkasına dört tane atıcı verdikten sonra biraz daha gördüğünüz gibi atıcı atmaya devam ediyorum. Ve klan kalesi madencileri de ortadan vereceğim. En son şifacılar ve barbar kralı atıyorum. Şimdi şurada ilk öfkemi kullanacağım ve tam zıplamayı şu noktaya koyacağım arkadaşlar. Ee, siz de daha iyi anlayacaksınız neden oraya koyduğumu. Şurada buz büyüsünü hemen atmak istedim. En çok verim almak istedim içeriye girerken askerlerimden ve şurada ikinci öfkemi de basıyorum. Gördüğünüz gibi Pekka'lar çok hızlı bir şekilde içeriye girdi ve ne duvar bırakıyorlar ne bir şey bıraktılar. Atıcılarla birlikte çok iş yapıyor gerçekten. Ee, ben de beğendim. Belediye binası on adına harika bir savaş. Ee, atıcı ve Pekka savaşı. Gördüğünüz gibi kraliçe de sol sağ altı iyice temizliyor. Dayı gel, hoş geldin. Oturacak mısın? <laughs> Okçu kulesini şimdi... Yok, kraliçeyi daha basama, basamayacağım. Hani duvar için basardım normalde de ikisinin de mallığına bakar mısınız? Biri farklı duvara vuruyor, biri farklı duvara. Cidden çok sıkıntılı. Evet, çıktılar bir şekilde, bir şekilde ama. Yani bu barbar kralın kafasına göre duvara girmesine bayılıyorum artık ya. Şimdi iskelet büyüsünü atacağım ama nerede atsam diye düşünüyorum. Biraz daha öne geçmesini istiyorum barbar kralın. Şurada bastım. Evet, güzel oldu. Barbar kralda basacağım. Ömrü çok yok ama büyücü kulesine gelene kadar en azından basayım dedim. Tuzakları adamın dışarı koyması onun için çok iyi olmuş. Gerçekten en büyük avantajı buydu savaşırken. Tuzakları dışarı koyması. Kraliçeme daha basmadım. Şimdi basacağım. Evet, şu anda en uygun zaman olduğunu düşündüm. Çünkü oradaki topa da etkiledi. üç yıldız gelecek mi emin değilim. Bir topla bir Tesla kaldı ama müthiş duvar var onun dışında. Evet, topu da aldık. Şimdi oradaki duvara abi kraliçe şunu niye her savaş yapıyorsun ya? Vursana adamlarla birlikte aynı duvara. Beni sinir ediyorsun gerçekten. Beni sinir ediyorsun kraliçe. Neyse, üç yıldız yine de gelecek. Bir duvara daha takılacaklar gibi dedim ama tek kaldı. Takılacaklar değil, takılacak. Tesla'yı da alır.
Şimdi sıkıntı duvar. yüzde doksan dokuz otuz altı saniye. otuz beş, otuz dört. Bekliyoruz. yirmi iki, yirmi bir, yirmi. Aldık ya. Aldı aldı. Helal olsun kraliçe. Birazcık saçmalasalar da barbar krallar üç yıldızı getirdiler. Bence güzel bir savaş da oldu. Şimdi hemen ana hesabımıza dönelim. Güzel bir efsanelik savaşı yapalım. Evet oyunseverler, hemen güzel bir efsanelik savaşı yapalım buradan da. Evet oyunseverler, biraz değişik bir köy ama yine de başarılı olabileceğimizi düşünüyorum. Zaten çok kupa çıkmıyor, köy de çıkmıyor. Bu yüzden çok fazla bir seçeneğimiz de yok. Hemen şuradan madencilerimizi bırakalım. Şuradan da madencilerimizi bırakalım. Ve şuraya ilk zıplama büyüsünü attıktan sonra biraz bekleyeceğim. Biraz bekleyeceğim şimdi. Şimdi geliyorum eşkıya. Biraz şifacıları şöyle atacağım. Ve barbar kralı önden olmak üzere sonra geri kalan atıcılarımızı yine atalım. Şimdi şuraya zehiri attıktan sonra iki büyücüyü de vereceğim arkasına. Ve şurada ilk öfkemi kullanacağım arkadaşlar. Şurada ikinci zıplamamı da attıktan sonra biraz daha bekleme taraftarıyım. Şimdi burada büyük koruyucuya basmak istiyorum. Hem çünkü hem cehennem kulesi hem de taktik avcı uçağı aynı anda vuruyordu. Ve burası sağ, sol alt, yani kesin başka sıkıntılar da çıkacaktır diye hemen hızlı bir şekilde riski almadan bastım. Deprem büyüsünü de şöyle attım. Hem duvardan rahat çıksınlar diye hem de orada daha fazla sıkıntı yaşamamak adına şuradan da iskelet büyümü atıyorum. Belki hasbelkader döner de e, oradan kurtulurum diye. Ah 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 ah, o cehennem kulesini bıraktınız ya hocam da size ne diyeyim ben. Neyse ki E, golemimiz canı az da olsa almayı başardı. Bakın gördüğünüz gibi sağ alttaki iskeletler de kraliçemden uzaklaştırdı topu. Yine de oradaki ne kraliçenin ne golemin hiçbir şeyin çok fazla şansı yok. Biz şu anda ganimet için yüzde yetmişi kovalıyoruz. Sanırım, sanırım büyük koruyucu da bunu aldıktan sonra çok bir şey yapamayacak. Bekleyelim. Evet, bomba kulesini alabilir ya. Alamayacak mı? Alamadı. yüzde altmış yedi gayet güzel bir sonuç arkadaşlar. Dediğim gibi her zaman üç yıldız gelmez zaten. Ganimet de çok iyi. altı bin kara iksire yakın bir kara iksiri aldık. Ben hemen az önceki Pekka savaşını bir daha yapmak istiyorum. Çünkü belediye binası on arkadaşlar için çok güzel bir savaş. Bir daha göstermek istiyorum. Evet oyunseverler, hemen güzel bir ganimet arayalım tekrardan. Evet oyunseverler, bence yine güzel bir köy bulduk. Ee, ideal de bir köy. Ben nereden gireceğimi sadece kestiremedim. Bence sol alttan girelim çünkü iki türlü uğraşmayalım cehennem kuleleriyle diye düşündüm. Sağ üstte de güzel bir buz büyüsü atarız. Rahatça gireriz. Bakalım şuradan yine birer Pekka'mızı bırakıyorum. Nasıl olacak? Acaba öbür Pekka içeriye dönecek mi? Kafamda deli sorular. Şimdi, şimdi şuraya zıplamamı attıktan sonra yavaşça bırakıyorum golemimi. Hemen arkasına atıcılarımı ve dev aldım kaleye bu sefer. Bir Pekka daha atıp iki şifacıya atıyorum. Şurada kaleden biraz çöp çıktı.
Kaleden çöp çıktı demeyi çok sevdim. Şimdi şurada bir öfke büyüsü kullanacağım ve şurada biraz daha gittikten sonra içeride şurada basacağım arkadaşlar buz büyümü, size dediğim gibi e, tam da yerinde olduğunu düşünüyorum. Şurada bir öfke daha basıyorum şimdi. E, bence çok iş yapıyor arkadaşlar. Hem Pekka'lar hem devler. Yani her şey çok iş yaptığını düşünüyorum ben. Kraliçemi bir görseydim dışarıda kalmış. Ha, kraliçemi dünya turu atıyor. Güzel, güzel. Şimdi e, açık bir şekilde şuradaki iki Pekka'ya hız atmak istiyorum. Çünkü Pekka hızı çok sever arkadaşlar. Pekka hızla gerçekten coşar. E, o yüzden hız büyüsü aldım kaleye de. Normalde biliyorsunuz iskelet alıyordum. Ama gördüğünüz gibi hız büyüsü ne kadar iş yaptı Pekka üstünde de. Hemen şurada kraliçemi de kaçırmadan basıyorum. E, şimdi savaşı gelin siz yorumlayın. Bence çok güzel bir savaş. Çok kaliteli bir savaş oldu. E, yine üç yıldız alacağız gibi hissediyorum. Golem takılsa da, e, Pekka'nın canı azalsa, Barbar Kralımızın canı azalsa da bence alırlar onu, vurun. Helal olsun sana Pekko. Pekko. Yine güzel bir üç yıldız. Arkadaşlar bugün iyi, iyi savaşlar yapmak istedim sizlere. İyi savaşlar izletmek istedim. E tabii Clash of Clans videosu çekmek gerçekten çok yorucu bir şey. Çok da zaman alan bir şey. E, bu yüzden e, iki gün çekememiştim. iki gün üst üste çekeyim dedim. E, beni biraz yordu. Gördüğünüz gibi altı yüz bine yakın ganimet aldık. Altın hatta altı yüz bini geçiyor. Çok mutlu oluyorum yine de Clash of Clans çektiğim için. Bu arada etkinliğim de tamamlandı. Hepinizi çok seviyorum. Clash of Clans'ta bana destek vermeyi unutmayın. Bu oyunu ayağa kaldıracağız. Kocaman öpüyorum. Bay bay.
Waking up, feeling the taste of our fight last night.